Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi T F T'de çok fazla e, düşük elolarda, yüksek elolarda oyunlar oynayan birisi olarak belli başlı yanlışlıklar olduğunu fark ettim.
Beni yenebileceğini mi sanıyorsun?
Oyuncuların yaptığı hatalar olduğunu fark ettim. Ee, onu da şöyle yorumlayacağım. Yani bu videodan ne bekliyorsunuz?
Başarabilirim.
Bu videoyu neden açtınız ve ne göreceksiniz? Aslında ondan bahsedeyim biraz. Mesela e, oyuna güçlü başlamayı ya da güçsüz başlayıp ekonomi kasmayı e, çoğu oyuncunun bilmediğini fark ettim. Genelde round'u yenmek ya da round'da yenilmek onlar için çok şey ifade ediyor. E, ama farklı bakış açılarıyla farklı oyun tarzları da o- oynanabiliyor. Yani buna açık bir oyun olduğu için bunu anlatmak istedim aslında. Bunu öğretmek istedim. E, bu video serisinde. Şimdi mesela şu anda iki tane sonsuz karanlığım var. Bir yandan da koruyucu ihtimalim hala duruyor. Öncüleri de dörtleyebilirim. O yüzden şu an burada gold atmazsa eğer e, bir tane de Xayah'a tıklayacağım. E, bir tane Poppy satıp öbür taraftan, yani sonraki roundda içeriden bir öncü, bir semavi, bir daha koruyucu görme ihtimalimiz olduğu için. Yani en güçlü board'u koymak için yapacağım şeyleri anlatacağım burada aslında. Şimdi eşyalarımıza bakalım. Tamam, tamam, tamam. Ee, belki abi ölmezse. Bunu şu anda güvenmiyorum. Şimdi mesela vampirlik şu an çok hoş duruyor. Ee, şunu da rolleyelim. Tamam. Şimdi şöyle bir başlangıç yapalım. Vampirlik çok hoş duruyordu. Ee, direkt gözüme o çarptı. Şimdi burada şöyle bir sistemim var. Ee, bunu da çıkarsam, bunu alsam üç öncü olurum. Bunu satar dört olurum. İçeri Leon'a atarım. dört öncüyle oyuna başlarım. Can tutarım. Ee, bir unitle falan öldürür beni ama bir yandan da vampirizmin e, buff'ını almaya başlamış olurum. Şu anki oyun planım bu oldu. Ee, yendiğim takdirde Jarvan'ı satıp bir tane daha Morde alacağım. Yenemediğim takdirde Jarvan artı Poppy gidecek ya da Poppy diğerine Leona gider. Bilmiyorum orasını. Duruma göre bakacağız ona. Evet, burayı yeneceğiz galiba. Jarvan'ı satmamız kafidir. Evet, tabi Jayce'in carry olduğunu e, göz ardı ettim burada biraz. Jayce iyi hasar vuran bir çar. Önce olmasına rağmen normalde yani Vanguard'lar, e, öncüler e, daha tanklık özellikleriyle öne çıkıyor ama tabi Jayce carry bir şampiyon. Evet, burada hemen buna da tıkladım. Şimdi burada win'i aldığım için e, doğrudan bir win daha almaya ve burada iki win üst üste alıp burayı e, kayıpsız kapatmaya, karusele, e, çembere kayıpsız gitmeyi planlıyorum. Onun için de şöyle bir sistem yapılabilir. E, Ionic slamlenebilir ya da Hextech silah kılıç slamlenebilir ama Hextech silah kılıç galiba oldukça nerflü.
Şimdi düşünelim. A P vuruyoruz, A P vuruyoruz. Ionic güçlü duruyor. Ee, bir yandan da burada Ionic, Kana Susamış, Gauntlet gibi bir combo yapabiliriz. Aynen, Ionic'i slamleyelim burada ya. Ionic'i slamleyelim burada. Ee, burayı da yenmeye oynayalım. Yani burayı da yendik. Zaten ee, level basan çok fazla kişi yok sanırım. dört level. dört level, dört level. Bir de bir kişi daha var. üç kişi basmışız sadece. Burayı kayıp mı ediyoruz? Evet, burasını kaybetmemiz olası. Bakalım, burayı kazanırsak çok çok iyi olur ama. Evet, burayı kazandık. Süper oldu. Burayı niye bu kadar zorlandık onu da söyleyeyim.
Şanslıydı o kadar. Bir dahakine sen yenersin.
Ee, adam A P bir başlangıç yapmış. Rumble artı Ziggs, ikisinde de A P damage var. Ee, bir de bu stun sistemi, yani patlayıcı uzmanından gelen stun. Bak mesela çok iyi oldu. Ee, burada win de alsak, lose da alsak Morde'yi satıp on gold'da kalmam gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Evet, burada her türlü win alacağız gibi duruyor. Şöyle başlayacağım. Niye böyle başlayacağım dersen, ee, bu char'ların tanklığına inanılmaz güveniyorum. Jayce biraz sonra dahil olabilir fight'a. Öncelikle şuna focus olsun. Hatta biraz daha geriden başlayalım. Yani şu an burada çok ufak mikro şeyler yaparak ee, ilk üç roundu kayıpsız geçmeyi başardım diye düşünüyorum. Tabii şu an Blitzcrank'in Jayce'i çekmesi berbat oldu. Burayı kaybetme ihtimalimizi doğurdu bu durum. Çok güzel. Jayce dodge'ladı orada Caitlyn ultisini. Biraz daha hasar vurursa. Tamam ya. Ionic Mionic çalıştı. Burayı da kazandık. Yani aslında hiçbir şey yapmadan bir level alıp içeri dört tane öncü atarak ilk üç roundu rahat rahat winledim arkadaşlar. on gold'u da aldım ve çembere gidiyorum. Ee, altın periyottan almıştık zaten bunu. Tamam, yani anlatmak istediğim şey bundan ibaretti aslında.